Yukarıdan aşağı doğru. Biz her gittiğimiz yerde. Evet, bugün yirmi yedinci köyümüzü ziyaret ediyoruz. Ulupelit mahallemizdeyiz. Bizleri ağırlayan başta muhtarımız olmak üzere buradaki bütün hanımefendilere, beyefendilere, Ulupelit sakinlerine teşekkür ediyoruz. Çok bereketli, çok faydalı bir programa daha imza attık. Çeşmeyi akıtıyoruz.
Aynen on beş gün içinde.
Ne zaman akıtıyoruz? Bir ay içinde akıtıyoruz yani. <laughs> Gittiğimiz köylerde yaşlı vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi, annelerimizi, babalarımızı, dedelerimizi bunları hep ziyaret ediyoruz. Evde bakım hizmeti veriyoruz, temizliklerini yapıyoruz, kişisel bakımlarını ve ev bakımlarını gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla onlar yalnız değiller, biz de onların evladıyız. Onlar da bizim büyüğümüz, başımızın üstünde yeri var. Allah eksikliklerini göstermesin.
En azından e, kadınların e, haklarını dinlediği için, köyümüzü e, gelip şenlendirdiği için çok teşekkür ederiz.
Hizmetlerinden her zaman çok memnunuz. E, kiminle olsa başı beraber. Her zaman çok mutlu ve mesuduz. İnşallah sonuna kadar böyle gider.
Bizim köyümüzün eksikleriyle alakalı e, ne yapılması gerekiyorsa, tabii ki de bu bir günlük mesele değil ama e, kendisi küçük, ufak dokunuşlarla çok daha güzel şeyler yapıyor.
Bir selam verelim dedik, bir hayır duanı alalım dedik ya ustam. Hadi Allah razı olsun inşallah. Eksik olma, kendine bak, Allah razı olsun.